Sevgili eksper dostum, elimde paha biçilmez otantik eşyalar var. Hepsi el işi, orijinal. Ha ne dersin? Ha ikimiz için de karlı bir alışveriş olur. <laughs> Demek görmek istiyorsun ama henüz mallar elimde değil. Gerçi çok yakınımda. Tamam, her şeyin bir kolayı vardır dostum. O eşyaları sana göstereceğim. Hiç merak etme. Ha tamam.
Yine ne işler çeviriyorsun sen?
Ha. Boş ver Kara, sen anlamazsın.
Tabii ya, ben düzenbazlıktan anlamam.
O eşyaları ekspere nasıl göstereceğim? Eksperi buraya getirsem eve nasıl sokacağım? Yok olmaz. En iyisi eşyaları ekspere götürmek ama nasıl?
Roku, ne yapıyorsun sen? Kenara çekil de geçeyim, hadi.
Buldum. Ben de Coşkun Ural gibi fotoğraflarını çekerim. Ah!
Şimdi anlaşıldı senin derdin.
<laughs>
O fotoğrafçı senin fotoğrafını çekmedi diye bozuldun değil mi? O sadece doğal güzelliklerin fotoğrafını çekiyor.
Ah! Hayır Kara, Coşkun Ural sadece senin gibi eski şeylerin fotoğrafını çeker.
<laughs>
<laughs>
Hoş geldin Ayşegül'cüm, gel kızım.
Tamamen iyileştiniz öyle değil mi öğretmenim?
Çok şükür sayenizde iyileştim. Bana çok iyi baktınız.
Ah ben kitaplarınızı getirmiştim de.
Aa, hepsini okudun mu?
Evet okudum.
En çok hangisini sevdin?
Hepsini çok beğendim. Yalnız Efe'yi de çok beğendim. Ama sonu çok acıklıydı.
Evet, haklısın. Bu kitabı okuduğumda sanırım senin yaşlarındaydım. Sonu beni de çok duygulandırmıştı. Ah. Hı.
Yeni kitaplar alabilir miyim öğretmenim?
Aa, tabii Ayşegül'cüm, neden olmasın? Hadi gel.
Hadi.
Aa, yalnız Efe'yi bu kadar beğendiğine göre Ömer Seyfettin'in Bahar ve Kelebekler hikayesini çok beğenirsin.
Anne koş koş.
Aa, ne oldu oğlum?
Coşkun amca yazıyı göndermiş.
Aa, öyle mi? Hemen geliyoruz. Hadi Ayşegül, gidip bakalım Coşkun Bey Yeşiloba hakkında neler yazmış ha?
Tamam.
Ayşegül'cüm, hadi gelmiyor musun?
Tamam, geliyorum öğretmenim.
Ah anne bak.
Aa, burası Selahattin Tepe değil mi?
Evet evet.
Ayşegül'cüm gel gel bak eviniz.
Bulutlara bak anne.
Evet.
Aa, evet.
Ah, çok güzel.
Evet, çok güzel.
Evet.
Kurabiyelerimden bahsedeceğini söylemişti.
Aa, anne Dursun amcaya bak.
Hı hı.
<laughs> Ay ne kadar güzel.
Aa, evet, çok güzel.
Bunları bilgisayara kaydedeceğim. Şuraya bak ne kadar güzel çıkmış. Fotoğraflar nefis.
Ayşegül'cüm bak burada ne var? Aa, az önce buradaydı. Ayşegül, Ayşegül.
Ha.
Rakun, bir şey sorabilir miyim acaba?
Sor bakalım.
Biz neden saklanıyoruz?
Sen hiç saklambaç oynamadın mı?
Aa, evet, evet oynadım.
Şşt! Sessiz ol.
Oynadım. Hani senin arkadaşın olan kurt var ya, onunla. Ama Rakun'un mızıkçılık yaptı. Çok derin bir çukura saklanmış, o kadar derin ki sesini duydum ama onu göremedim. Göremediğim için de sobeli... Ay Rakun, bir şey daha söyleyebilir miyim?
Sen!
Ebe kim diye soracaktım da.
Şükrü hadi oğlum, seni bekliyorum.
Anne ya, benim başka işim var. Çok önemli. Ne olur ben gelmeyeyim anne.
Aa, bu işte önemli oğlum.
Hey sana diyorum.
Hadi sallanma, al çapayı gel peşimden. Hadi.
Şşt! Şimdi beni iyi dinle kuzu. Sen buraya saklan, ben içeri saklanacağım. Eğer birileri gelirse melip bana haber verirsin, tamam mı? Ha? Ha?
Ha, tamam tamam.
Tamam.
Tıpkı elma dersem çık, armut dersem çıkma gibi değil mi? <laughs>
Ah, başım.
Rakun iyi misin?
Ne var, ne oldu? Kim geliyor?
Hiç kimse gelmiyor.
O zaman neden meyledin?
Ben sadece prova yapıyordum. Ha, yoksa sen ben ne deyince eve mi geliyor sandın ha? Ha Rakun. Ama sen daha içeri girip saklanmamıştın ki.
Tamam tamam, hadi yerine geç. Evet. Sonunda içerideyim.
Me, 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 me. Hey Rakun, Rakun merak etme, kimse gelmedi.
Ne var? Ne oldu? Ne var? Belediyeden hoparlörle mahalle hanımların evine girdiğimi duyursaydın daha iyi olurdu. Biri şu kuzuyu sustursun.
Hey, ben şimdi bizim sürüden bir arkadaşımı gördüm de ona merhaba diyordum. Sen rahat rahat saklanabilirsin.
Hey! Şşt! Sessiz ol. Belediyenin hoparlöründen burada olduğumu duyursaydım daha iyiydi. Bu döküntüler mi çok para ediyormuş ha? Bu fena değil. Çiçeklerle ilgili güzel bir çalışma. Oh, orijinal bir çalışma. Saat de çok güzelmiş. Ne olur ne olmaz. Belki bunlar da değerlidir. Ha. Şunu da çekelim. Bunu da. Evet. Şunu da çekelim.
Me,
Bu sefer de kümesten arkadaşı tavuğa merhaba diyordur. <laughs>
Az bekle, mısırımı alayım geliyorum, tamam mı?
Ay, ay.
Me, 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 me,
Allah Allah. Ne oldu ki bu kuzuya? Niye bağırıyor böyle? Hiçbir şey anlamadım.
Me, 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 Rakun, me, Rakun, Rakun, me.
Allah Allah. Nerede bu sapan?
Burada yok. Burada da yok. Aa. Ha, evet sandıkta olabilir. Ha, aa, işte burada. <laughs>
Az kalsın yakalanıyordum. Bak işte Coşkun bunları görmemiştir. Araştırmacı gazetecilik işte budur.
Ayşegül'ün annesi geliyor. Me! Ayşegül'ün annesi.
Kuzucuk sen ne yapıyorsun burada canım?
Saklambaç oynuyoruz.
Aa.
Sen de bizimle oynar mısın Ayşegül?
Ah ben bu çocuğu ne diyeyim? Çapayı bahçede bırakıp da kaçmış. Gözünde iş yok ki. Aklı fikri haylazlıkta. Elbet eve gelirsin sen çocuk. Eh sen bir gel. Sen bir gel.
Tamam. Me, me, me.
Allah Allah. Ne olmuş bu eve böyle?
Ah, Mahalle Hanım durun. Ben inanmazsınız, ben de şimdi aklımdan sizi geçiriyordum.
Ana. Ne işin var benim yüklüğümde? Çık, çekil. Yorganlarımı da batırmış.
Bakın, açıklayabilirim.
Algın faresi seni.
Evet, gerçekten.
Ne açıklayacakmış?
Durun. Bir dakika lütfen, bir dakika açıklayabilirim.
Hadi çık. Çık dışarı.
Evet, ya hayır durun, vurmayın. Sizi dava edeceğim. Bu şiddet yanlısı tavrınız cezasız kalmaz ona göre.
Git, git. Yüzsüz.
Aha!
Tövbe tövbe. Şükrü yetmiyordu, bir de bu algın faresi çıktı başıma. Allah Allah. Allah Allah.
Ne oldu Rakun? İyi misin? Annem neden kızdı sana?
Neyse ki filme bir şey olmamış.
Aa, yoksa ebe Mahalle Hanım mıydı?
Oh.
Seni sobeledi mi?
Ah!
He? Aa, Rakun!
Ah!
Rakun! Rakun! Rakun bekle beni Rakun! Nereye gidiyorsunuz? Aa.
Vay canına, ne güzel fotoğraflar çekmiş Coşkun amca. Aa, aa.
İşte eve geldik Nazlı.
Çabuk gel.
Ne oldu oğlum? Ne bu telaşın?
Coşkun amca internetten yazısını gönderdi. Gel hadi.
Öyle mi? Hemen geliyorum, hemen.
Tamam.
Asıl ben hemen geliyorum.
Aa, bu fotoğrafları ilk kez görüyorum. Ay, annem de baksaydı keşke. Ayşegül'ün kurabiyeleri de var. Gel gel.
Hani? Hani nerede bakayım?
Tabii bütün aile heyecanlandı.
Bak, bak.
İlk defa aileden birinin fotoğrafları uluslararası bir dergide yayınlanıyor.
Burayı Coşkun amcaya ben göstermiştim.
Evet oğlum.
Ay, şuradan mı baksam?
Baba, Coşkun amca yazısının sonunda sana da teşekkür etmiş bak.
Aa. Buradan mı baksam?
Hani nerede?
Aa.
Sağ olsun.
Da bir baksam.
Baba, foto muhabiri olmak çok güzel. Eğlenceli bir iş öyle.
Ay.
Baba, ben hemen geliyorum.
Tamam oğlum.
<laughs>
Teşekkür ederim Nezih. Çok naziksin.
Oo Nazlı, sen de mi merak ettin Coşkun'un yazısını?
Ben daha çok fotoğraflarla ilgileniyorum.
Gel. Gel bakalım, sen de bak.
Aa, Yeşil Oba, Yeşil Oba, yine Yeşil Oba. Ay, mahalle hanımların evi bile var. Güzel, güzel de benim fotoğraflarım nerede?
İşte hepsi bu kadar. Beğendin mi Nazlı?
Hepsi bu kadar mı?
Aa, hepsi bu kadar değil tabii.
Heh, sonunda.
Bak, bu da Ayşegül'ün kurabiyesi.
Aa, peki ya ben neredeyim? Şu örgülü kızın kurabiyelerini bile koymuşlar. Ben yok muyum? Ama bu haksızlık. Örgülü kızın evi, örgülü kızın kurabiyesi. <laughs>
Nazlı? Aşağı inip yemeğini ye. Bugün çok yorulduk, öyle değil mi?
Sağ olun Hasan Bey. Ama benim iştahım kaçtı. Üstelik sebebi de o pis kokulu koyunlar değil. <laughs>
Nezih, orada ne yapıyorsun oğlum?
Fotoğraf makinemi arıyorum baba.
Peki giysi dolabında olduğundan emin misin?
Artık dolabımda olmadığından eminim baba. Ama her yere baktım. Nerede bu ya?
Nezih, biliyor musun? Üniversiteye başladığım yıllarda ben de bütün dünyayı dolaşıp vahşi hayvanların fotoğraflarını çekmek istiyordum.
Gerçekten mi baba?
Evet, Coşkun'la da o zamanlar tanışıp arkadaş olduk.
Sonra vahşi hayvanların fotoğrafını çektin mi peki?
Hayır oğlum. Sonraları başka şeyler, mesela öğretmen olmak, vahşi hayvanları fotoğraflamaktan daha ilginç gelmeye başladı.
Peki ya Coşkun amca?
Coşkun o zaman bile fotoğraf makinesini hiç elinden bırakmazdı. Ona gözü gibi bakardı. Tıpkı bugün olduğu gibi.
Hani kasabayı gezerken çeşmenin başında fotoğraf çekiyordu ya, filmlerini yulan kenarına koymuştu.
Hı hı.
Fadime teyzenin sarı ineği de az kalsın filmleri yiyordu. <laughs> Son anda kurtardık. <laughs>
Yukarı köyde de çoban köpekleri üstümüze doğru gelince bir taraftan kaçıyor, bir taraftan da bağırıyordu. Makinem, makinemi kurtarın, makinem diye. <laughs>
Hasan Bey, Nezih ne oluyor orada? Hadi aşağı gelin, yemek hazır.
Annen çağırıyor. Hemen geliyoruz Necla'cığım.
Baba, peki ya benim makinem ne olacak?
Bana kalırsa asıl bu odanın hali ne olacak diye düşünmelisin.
Of.
Hadi bakalım. Önce yemek. Sonra da odanı dağıttığın gibi toplarsın.
Baba, bana yardım edersin değil mi?
Dağıtırken hiç yardım istemedin ama.
Ama baba ya.
<laughs> Hadi yemeğe, hadi.
Bu işte tamam.
Ne haber Rakun?
Yine bir işler çeviriyor ama yakında kokusu çıkar.
Harikayım. Yakında hem zengin hem de harika olacağım.
Zenginlik mutluluk getirmez. Boş ver. Karnın tok sırtın pek. Ne yapacaksın zengin olmayı?
Evet, şu hayatta karın doyurmaktan daha ilginç şeyler de var. Tabii sen bilmezsin.
Neymiş onlar?
Neyse boş ver. Benim önemli bir telefon görüşmesi yapmam gerekiyor. İstersen bu hayat dersine daha sonra devam ederiz.
Hey, hayat dersiymiş. Senin hayattan ders aldığın mı var? Gel Yaman gel. Biz gidelim de Rakun'u zengin olma hayalleriyle baş başa bırakalım.
Dikkat et, zenginlik insanın başını döndürürmüş. <laughs>
Alo sevgili dostum. İstediğin fotoğrafları gönderdim. Tamam tamam, acele etme. İstediğin kadar incele. Coşkun Ural da çok beğendi. Yani sen istemezsen başka müşterilerim de var. Peki peki, tamam dostum, ben senden haber bekliyorum. Mallar tabii tabii elimde, yani elimin altında. Ha. Peki beni zengin edecek o döküntüleri Mualla Çınar'ın evinden nasıl kurtaracağım? Hiç kimse, hele de Mualla Çınar hayallerimle arama giremez. <laughs>
Ah şu fareye bak hele. Benim yüklüğüme kadar girmiş. Her yeri batırmış.
Nayloncu geldi hanım, nayloncu.
Aa iyi, ben de bir leğen alayım diyordum.
Nayloncu geldi, evet.
Nayloncu, nayloncu bak hele.
<laughs> Bu plastik eşyaların buralarda çok popüler olduğunu duymuştum. <laughs> Buyurun hanımefendi, ne arzu edersiniz?
Gel, gel bir bakayım ne var ne yok. Hadi gel.
<laughs>
Hele gel nayloncu.
Buyurun buyurun bayan, ne arzu edersiniz? Bizde her renk ve de her boyda kova, leğen, maşrapa bulunur. Evet.
Bana şöyle orta boy bir leğen lazımdı.
Ah, demek orta boy. Bu leğenin çapı, yarı çapı, yerden yüksekliği nedir acaba?
Hı? Hı? Ne diyorsun sen ya?
Anladım. Yani büyük ya da küçük leğen istemiyorsunuz.
Şu kırmızı leğen kaç para?
Bu mu? Aramızda paranın lafı mı olur? Eski eşyalarınızı değiştirmeye ne dersiniz? Ha? Mesela şu eski kilim olur. Gerçi çok yıpranmış ama.
Yok yok olmaz. Parası neyse onu vereyim.
Ha, sorun şu ki sevgili bayan, ben parayla çalışmıyorum. Napolyon'un para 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 diye haykırmasına bile aldırmıyorum. Sizin anlayacağınız değiş tokuş usulü iş yapıyorum.
Tövbe tövbe. Ne biçim bu iş bu, anlayamadım bir türlü.
Canım, bunda anlamayacak ne var? Sizin hiç eski işe yaramaz eşyanız yok mu?
Kullanmadığım birkaç çanak çömlek var emmi.
Aha, çanak çömlek. Tam olarak aradığım buydu. Getirin eski çanakları, alın yeni naylonları.
Hele bir bakıvereyim.
<laughs>
Sen biraz bekleyiver.
Tamam. Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. <laughs>
Aa, ben bu şapkayı bir yerden hatırlıyorum ama nereden acaba?
Nayloncu, bunlara verin mi kırmızı leğeni?
Pek de eskimiş bunlar ama bu seferlik böyle olsun.
Geveleme ağzında, olur mu olmaz mı onu de bana.
Olur olur olur. Buyurun leğeniniz.
Sağ ol. Sağ olasın.
Aa, bayan, başka eski püskü eşyanız yok mu? Hani boşuna kalabalık eden işe yaramaz eşyalardan?
Aslına bakacak olursan bir şeyler daha var emmi bilmem.
<laughs> Aman sevgili bayan, eski eşya biriktirmenin hiç de sağlıklı bir şey olmadığını hatırlatmak zorundayım. Kurtlanır, ne bileyim, elinizi çizer, tetanoz olursunuz. Hem biriktirin de eviniz çöpe mi olsun?
Niye çöp olacakmış? Ben kullanmadığım şeyi tutmam evde.
Ha? Ne kadar iyi yapıyorsunuz. Şu kilimi kullanıyor muydunuz? Hayır, çok eski bir şeye benziyor da.
O kadar da eski değil, kullanıyorum elbet. Dur bakalım, dur.
Bu kilimden de olsa olsa yer bezi olur. Ha.
Dur dur, o olmaz. Şurada örgü bir paspas olacaktı. Ben onu getireyim, tamam?
Ha. Ha. Getirin getirin. Ben de arabamı getireyim.
Bunları köye göndereceydim ama hele bir bak bakalım. Şu büyük kovalardan ikisini alsam olur mu?
Tabii tabii olur. İki plastik kova.
İyi bakalım.
Kova demişken bakın çeşit çeşit kovalarım var. Kapaklı, pedallı, büyük, küçük, orta. Şunlarla değiştirmeyi düşünür müsünüz? Ha?
Ana, yorganlarını da ne diye değiştireyim iki plastik kovayı?
Kova yetmediyse aynı renkte bir leğen, bir de gırgır vereyim. Ne dersiniz?
Ay, istemez kalsın.
Tamam, iki leğen, üç kova, bir gırgır olsun. Bakın bu son teklifim.
Aa, istemiyorum dedim ya.
Tamam, yorganları boş verin. Şu kilimi alayım. Zaten çok eski. Onun yerine size 5 ayrı renkte, 5 boyda leğen vereyim. Çamaşırlarınızın rengine göre kullanırsınız. Önümüzdeki sezonun çamaşır modasını siz belirlersiniz. Ha, anlaştık mı? Ha?
Anlaşmadık.
Peki, kabul ediyorum. Çok iyi pazarlık yapıyorsunuz. Ama en son teklifimi duyunca fikriniz kesinlikle değişecek. Hı?
Ah, bakalım daha ne diyeceksin.
Şu kilim karşılığında elimdeki malın hepsini size vereceğim. Ha, ha, ha.
Tamam değil. Dünyayı da versen kilimi vermem. Hem benim başka naylon ihtiyacım yok ki. Anlıyor musun?
Vardır vardır da sizin haberiniz yoktur. Hem her renkte bir takım leğen kova maşrapı olsa kötü mü olur? Ha?
İstemiyorum dedim ya. Benim satılık kilimim yok.
Tamam, siz istemediğinizi sanıyorsunuz ama gözleriniz öyle demiyor. Hem şu dünyada her şey satılıktır sevgili bayan. Sadece fiyatını söyleyin yeter.
Kilimi vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Vereceksin. Vereceksin.
Vermeyeceğim diyorum, anlamıyor musun?
Vereceksin.
Aa, sendin değil mi? Ben sana bahçemin etrafında dolaşmayacağım demedim mi?
O yüzden kılık değiştirmek zorunda kaldım ya. Sizinle medeni bir şekilde konuşmanın imkanı yok.
Seni yüzsüz seni. Şimdi geliyorum oraya.
Tamam. Şiddete hiç gerek yok. Gitmemi istediğinizi söyleseydiniz derhal giderdim. Hatta derhal gidiyorum.
Git, defol. Defol. Algın faresi seni. Seni pis şey.
Bu kadını ikna etmek dünya barışını sağlamaktan bile zor. Kim nerede ki şu yamuk yumuk kapkacağın eski eşyaların beni zengin edeceğini. <laughs> Sanırım eksper dostumuz arıyor. Selam dostum. İyiyim, iyiyim. Harikayım. Evet, mükemmelim. Bundan daha iyi olamazdım. Ne? Ne? Nasıl yani? Gönderdiğim fotoğraflardaki eşyaların hiçbiri değerli değil de... Hangisi? Ah, kilim mi? Ah, sadece kilim mi? Hani şu yırtık pırtık eski kilim? Ah, oh, oh, oh. Olamaz. Bir onu almamıştım. Demek bu çanak çömlek 5 para etmezmiş. Ah, o kadar plastik eşyayı bedavaya vermiş oldum. Ah.
Ah, zaten ben hiçbir şeyin ikinci elini kullanmam. Bu döküntüler ancak arkeologların işine yarar. Al bunu gözün görmesin.
Hey, ne oluyor burada?
Al bunu da. Bunu da gözüm görmesin.
Galiba yine baltayı taşa vurdu.
Bunu da.
En iyisi öfkesi geçene kadar biz buradan uzaklaşalım.
Al. Sen de git. Seni de gözüm görmesin.
Yoksa biz de nasibimize düşeni alacağız.
Çık git bu ahırdan.
<laughs>
Mualla teyze, Şükrü, Ayşegül. Aa, Ayşegül, Ayşegül, Coşkun amcanın yazısı yayınlanmış.
Nezih ne oldu oğlum?
Mualla teyze bak, Coşkun amcanın yazısı bu dergide.
He mi? Ne yazmış oğlum? İyice anlatmış mı Yeşiloba'yı?
Sizin evin resmi de var biliyor musun?
Ayşegül, duydun mu kızım?
Evet anne, duydum.
Ayşegül, bir de seninle ilgili bir şey var ya.
Aa, hani bakayım?
Ana! Ayşegül bak hele. <laughs> Ayşegül kurabiyeleri diye de yazmışlar. Bak gördün mü kızım?
Ay ne güzel.
Hey, karanlıkta tek başına kaldın mı hiç? Bir keresinde benim başıma geldi. Bir mağarada oynarken zamanın nasıl geçtiğini fark etmemişim. Mağaradan çıktığımda akşam olmuştu ve her yer kapkaranlıktı. Hiçbir şey göremedim ve çok korktum. Neyse ki oradan geçen bir elektrik balığı beni eve götürdü. O günden sonra yarasaların geceleri ortaya çıktığını, üstelik de pek iyi görmediklerini öğrenince çok şaşırdım. Yarasalar insan kulağının duyamadığı ses dalgaları yayıyorlarmış. Bu dalgalar havadaki bir cisme çarpmazsa boşlukta kaybolurmuş. Bir cisme çarparsa yansıgalarını alıp değerlendirir ve çevresindeki cisimlerin yerini, büyüklüğünü, hızını ve yönünü, hatta dost mu yoksa